Güzel bir şey vereyim ben size. Anelka. Evet, <laughs> aynı şeyi söyledim. Nicolas Anelka Ümraniyespor'a C E O oluyor. Güzel bir şey. Anelka Fenerbahçe'de de oynadı. Dünya futbolunun önemli bir ismiydi. E, iyi topçuydu. E, ve Ümraniyespor'a geliyor şu anda. Onun C E O'su olacakmış. E, hayırlı olsun diyelim. Bugün Ümraniye. Bildiğiniz Anelka ya. Bildiğiniz Anelka yani. E, ve e, ver ver ya işte bu Anelka. Bu Anelka Fenerbahçe'de de oynadı. Çok sevildi edildi filan. E, o yüzden hayırlı olsun diyelim. Bir spordan da bir haber vereyim. Bu üzüntü verici bir haber. Fatih Terim'in takımı Panathinaikos yenildi. Yunanistan e, kupa maçında Atromitos takımına, Atromitos takımına iki bir maalesef yenildi. Fatih Hoca da nasıl gitti, işini nasıl ayarladı bilemiyorum. Hala daha düşünüyorum biliyor musunuz? Gerçekten Ahmet, Panathinaikos'un antrenörü çünkü başarısız bir antrenör <laughs> değildi. Takım ikinci sıradaydı. Birinci sırada P A O K vardı zaten. Arada bir puan mı iki puan mı ne var? Vallahi bir şekilde <laughs> ayarladı işini gitti. Nasıl gitti ben bilemiyorum yani. Sen e, merak etmiyor musun bu konuda? Ahmet. Para mı diyorsun? Money talks diyorsun ha? Allah Allah ya. Vallahi helal olsun. Evet, hem kendisi hakkındaki iddialardan kurtuldu, keşmekeşten kurtuldu, spekülasyondan kurtuldu. Kafa dağıtıyor ama hocam ama bak bu yenilgi tamam, bir daha yenilmeyin de böyle devam edecek olursa sizi de gönderirler. Yunanistan'da da barınamazsınız yani. Ee, ama Fatih Terim'in tabii başarılı olmasını isterim. Ligde ikinci sırada, böyle kupada da maalesef bu yenilgiyi almış. Şimdi bu bir de edebiyattan bir bazen zaman zaman kültür sanat haberlerini çok vermiyoruz ama e, zaman zaman da olanı paylaşıyoruz. Bu da sizinle paylaşıyoruz.